2 Ocak 1924 Hafta tatili günü Cuma'dan pazara alındı. 3 Mart 1924 Halifelik kaldırıldı. Hanedan yurt dışına çıkartıldı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldı. Şeriye ve Evkaf Bakanlığı ile şer'i mahkemeler kaldırıldı. 5 Kasım 1925 Laik hukukçular yetiştirmek üzere Ankara Hukuk Mektebi açıldı. 25 Kasım 1925 Danıştay yeniden kuruldu ve Şapka Kanunu çıkarıldı. 30 Kasım 1925 Tekke ve zaviyelerle türbeler kapatıldı. 26 Aralık 1925 Miladi takvim ve Avrupa'yı saat kabul edildi. 17 Şubat 1926 İsviçre Medeni Kanunu'nun Türkçe çevirisi mecliste müzakere edilmeden ve tek bir aleyhte söz söylenmeden kabul edildi. 1 Mart 1926 İtalyan Ceza Kanunu'nun Türkçe çevirisi kabul edildi. 22 Nisan 1926 İsviçre Borçlar Kanunu'nun çevirisi kabul edildi. 26 Mayıs 1926 Kısmen Fransız, kısmen de Alman hukukundan derlenen Ticaret Kanunu kabul edildi. 18 Haziran 1927 İsviçre'nin Neuchâtel kantonundan çevrilen Hukuk Usulü Muhakemeleri Kanunu çıkarıldı. 9 Nisan 1928 Anayasadan devletin dini, dini İslam'dır maddesi çıkarıldı. 24 Mayıs 1928 Avrupa rakamları kabul edildi. 1 Eylül 1928 Liselerden Arapça ve Farsça dersleri kaldırıldı. 1 Kasım 1928 Latin harfleri kabul edildi. Anlaşılacağı üzere yaşananların devrimle bir alakası yoktur. Batılı kanunların alıntıları bizlere Türk hukuk devrimi olarak anlatılmıştır. 1996 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından düzenlenen Türk Medeni Hukuku'nun kabulünün 70. yılı panelinde konuşan İsviçreli hukuk profesörü Pierre Tertier şöyle bir tespitte bulunuyordu. Medeni Kanunla Borçlar Kanunu esas itibariyle 10 Aralık 1907 tarihli İsviçre Medeni Kanunu ve 30 Mart 1911 tarihli İsviçre Borçlar Kanunu'nun ilk iki kitabının çevirisidirler. Böyle yabancı bir mevzuatın toplu resepsiyonu durumlarının en şaşırtıcılarından biri gerçek.